Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz İslam Ot News kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf değerli arkadaşlar. Bugün yine size Allah'ın izniyle Taç tercemesinden hadis-i şerifleri okumaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, sahabe-i kiramın menkıbeleriyle ilgili hadis-i şerifleri okuyorduk Allah'ın izniyle. Arkadaşlar, e, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve dersimize başlıyoruz. Ammar bin Yasir, Amr bin As radıyallahu anh'ın faziletinde kalmıştık arkadaşlar. Amr bin As radıyallahu anh'ın fazileti. Bununla ilgili hadis-i şerifleri okuyoruz. bin yüz on altı nolu hadis-i şerifte de değerli arkadaşlar. Ee, diyor ki Ukbe bin Amir radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların bir kısmı yani Mekke fethinde İslam'a girdi. Amr bin As radıyallahu anh ise iman etti. Yani bir kısmı kılıç karşısında Müslüman oldu. Ammar radıyallahu anh ise kılıç korkusunu duymadan iman etti. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Tirmizi'de yer almakta arkadaşlar. Amr bin As radıyallahu anh. Ee, bin yüz on yedi nolu hadis-i şerifte de Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. Amr bin As radıyallahu anh fetihte iman eden Kureyş'in salihlerindendir. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Tirmizi'de yer almakta. bin yüz on sekiz nolu hadis-i şerifte de Amr bin As radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni e, beni zatı sela, selasil ben, beni zatı selasildeki savaşta Beni Zat-ı Sela, Selasil'deki savaşta Müslüman askerine emir tayin etti. Kendisine gelip "Ya Resulallah, insanlardan kimi en çok seviyorsun?" diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'yi dedi. Erkeklerden kimi diye sordum. Ayşe'nin babasını diye cevap verdi. Tirmizi Ayşe'nin fazileti, Buhari Z Selasil Gazası, Zat-ı Selasil Gazası. Buhari'de de şu ziyade vardır. Sonra kimi diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ömer'i dedi. Ve daha birçok kimselerin ismini ismini saydı. Ee, beni onların en sonunda sayacağından korktuğum için sormaktan vazgeçtim. bin yüz on dokuz nolu hadis-i şerifte de İbn-i Şemmas radıyallahu anh da şöyle demiştir. Amr bin As'ın ziyaretine gittik. Ölüm hastalığında durmadan ağlıyordu. Yüzünü duvara çevirmişti. Oğlu, babacığım ne diye bu kadar üzülüyorsun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni şöyle şöyle müjdelememiş miydi? Dedi. Müjdelememiş miydi demeye başladı. Ravi der ki bunun üzerine Ammar radıyallahu anh yüzünü bu tarafa çevirdi ve hazırladığınız en değerli şey Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmekten ibarettir. Hayatımın üç safhası vardır. Birincisinde Resulullah'a benden fazla buğz eden, benden fazla buğz eden kimse olmayarak kendimi gördüm. Bu hal üzere üzerine ölmüş olsaydım cehennemlik olacaktım. Allah kalbimi İslam'a hidayet edince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldim ve sağ elini uzat, uzat da sana biat edeyim dedim. O sağ elini uzatınca ben elimi çektim. Ne yapıyorsun ey Amr dedi. Önce bir şart koşmayı düşündüm diye cevap verdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne şartı koşacaksın dedi. Günahlarımın affedilmesini dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bil, bilmiyor musun ki İslam önceki günahları siler, hicret, hicret önceki günahları siler, hac da önceki günahları siler buyurdu. Bundan sonra kimse gözümde Resulullah'tan büyük bir sevgi Resul, e, gözümde Resulullah'tan büyük bir sevgi olmadı. Yani bundan sonra diyor kimse gözümde Resulullah'tan büyük ve sevgili olmadı. Ona bakarken duyduğum tazim sebebiyle hayranlık duymamak elimde değildi. Onu tasvif, tasvif et deseler bunu yapamazdım.
Zira hayran, hayran kendisine bakarken büyüklüğünü, büyüklüğü içinde şeklinin teferruatını göremezdi. O safhada ölseydim cennetlik olacağımı umardım. Sonra bazı işleri, bazı işlerin başına getirildim. Bu vazifeleri sürdürürken halim nasıl olduğunu bilmiyorum. Öldüğüm vakit ağıt söyleyen kadın bulunmasın, buhur da yakılmasın. Defnedip lahide koyduğunuz zaman kefenimin üzerine toprak atın. Sonra bir deve kesilip eti taksim edilinceye kadar kabrimin etrafında durun ki sizin yakınlığınız içinde soru meleklerine vereceğim cevapları düşüneyim. Bu hadis-i şerifin kaynağı da arkadaşlar Müslim İman bölümünde yer almakta. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Subhaneke Allahumma bihamdike la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve selamun alel murselin ve selamun alel hulefâir raşidin. El Fatiha. Amin arkadaşlar.